Şu anda Bayrampaşa'dayız. Vatandaşlara İmamoğlu Murat Kurum mu diye soruyoruz. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum dediniz?
İşte.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
İmamoğlu Murat Kurum mu? İmamoğlu Murat Kurum mu? İmamoğlu Murat Kurum mu? İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii.
Teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Efendim?
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Selahattin Demirtaş.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu. Ee, çünkü ben Murat Kurum'un iyi bir aday olduğunu düşünmüyorum.
Peki, teşekkürler. İmamoğlu Murat Neden İmamoğlu dediniz?
İmamoğlu. İmamoğlu olsun.
İmamoğlu Murat Kurum
İmamoğlu.
İmamoğlu Murat Kurum mu? İmamoğlu.
İmamoğlu başkası mı var? AK Parti yirmi iki senedir ne verebildi Türkiye? Kasada para yok, hiçbir şey yok. C H P yönetmedi ülkeyi. Sonuna kadar İmamoğlu.
İmamoğlu. Peki, teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmam.
İmamoğlu.
Evet, İmamoğlu.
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 Sonuna kadar İmamoğlu.
Hangisi kanal?
YouTube. Nursel Baylan. YouTube.
Mustafa.
Teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Merhaba. İmamoğlu mu?
Murat Kurum mu? Hangisi?
İmamoğlu.
Peki, teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu, İmamoğlu.
Teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Kolay gelsin.
İmamoğlu Murat Kurum mu? İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hı?
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Turgut Özal.
İmamoğlu Murat Kurum mu? İmamoğlu Murat Kurum mu?
Yani sormaya gerek yok tabii ki Murat Kurum.
Murat Kurum. Peki, teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden abi?
Neden?
Murat Kurum. Nedeni yok. Murat Kurum yani.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Mehmet Altınöz.
Mehmet Altınöz. Farklı farklı.
Evet.
Neden Mehmet Altınöz diyorsunuz?
Seviyoruz adam. Evet. Seviyoruz.
Peki, teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu Murat Kurum mu? İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu dediniz?
İmamoğlu. İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu. Adam gibi adam. Adam gibi adam. Başkasını tanımam.
Murat Kurum var abi.
İmamoğlu adam gibi adam.
İmamoğlu Murat Kurum.
Hiçbiri.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu ya.
İmamoğlu dediniz.
Neden? <laughs> Ya imamın oğlu işte.
Soy isimden dolayı mı?
Efendim?
Soy isimden dolayı
Yok, hayır, hayır. Yani e, İmamoğlu biz biliyoruz yani kimin ne olduğunu. Ben Cumhuriyet çocuğuyum.
Peki, teşekkür ederim. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmam.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Niye olmasın?
Siz de mi İmamoğlu diyorsunuz?
Evet, evet.
Neden İmamoğlu?
E yeter de öbürü yirmi sene oldu, yeter.
Rahmetli babam da o, o partidendi. Ben onun çocuğuyum.
Devam diyorsunuz.
Devam.
Siz de İmamoğlu dediniz değil mi?
Aynen, aynen.
Peki teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki de. Yaptıklarını görüyoruz. Yani çalışmalarını görüyoruz. Murat Kurum'u görüyorsunuz zaten ortada <laughs> sadece vaatler. Bakanlıkta da artık bir şeyini görmedik yani reçeteleri belli bunların. Etrafı görüyorsunuz zaten, kriz önde gidiyor. İnsanlar zor bir hayat geçiriyor. Ama işte ne yapalım, <laughs> gördüğünüz gibi.
İmamoğlu devam diyorsunuz.
İnşallah. Sokaklara inin ya, mahallelere inin, insanların evlerine gidin. Yukarıdan tepeden senin olduğun bölgede hep zengin insanlar var. Ama sen bir halkın arasına iniyor musun? İnmiyorsun, bilemezsin. Yemin ederim benim mahallede gördüğüm çok insan var ya. Durumları şu an kiralar on altı bin lira, yirmi bin lira. Ya şu bakın Gazi Osman Paşa'da on beş bin T L'nin altında kira yok. Asgari ücret ne kadar şu an? on yedi bin T L bilmem. Ya on yedi, on yedi, on yedi bin. Evet yani <laughs> iki T L'yi ne yapalım yani? on yedi bin T L iki T L. Düşünün kiralar on beş bin T L. iki bin liraya adam ne yapacak? Suyu mu ödeyecek, elektrik faturasını mı ödeyecek, yeme ihtiyaçlarını mı görecek, çocuğu falan varsa. Ya şu an bakın benim, ya ben evlenmeyi düşünüyorum ama bizim ülkemizde evlilik bile artık hayal oldu ya. Yani hayal. Evlenebilmem. Beyaz eşya bakın. Etrafınıza bakın bakın. Sağda solda dolaplar var. Gidelim soralım, fiyatlarını soralım. Yani ülkemiz o kadar yani kıtlık durumuna geldik ya. Gerçekten şu an yoksulluk çekiyor. Herkes yoksulluk çekiyor. Böyle, bak, bu şekilde yok.
Hangisi, hangisi Çekmeyecek bana bakar mısın?
Ablacığım. Evet.
Bak, bak İmamoğlu geldiği zaman meğer ki bu para çalmış. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ya ablacığım, Öyle bir şey.
bak. Ha. Ma, ma, meğer ki İmamoğlu bu para gelmişse vicdansız olmaz.
İmamoğlu.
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 Tayyip Erdoğan.
İmamoğlu Murat Kurum.
Yok kızım yok. Murat Kurum mu? İmamoğlu'nun Allah.
Murat Kurum.
Yok ya.
Siz, siz İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii ki. Murat Kurum.
Murat Kurum. Kim olabilir?
Neden Murat Kurum dediniz?
Efendim?
Neden Murat Kurum?
Çalışkan, dürüst.
Peki teşekkür
Gördük. Memlekette ne olduğunu gördük.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu. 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 İmamoğlu.
Teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Bence bir şey söyleyeyim mi?
İmamoğlu Murat Kurum.
Yani biri dinle E, insanları kandırmaya çalışıyor. Hayır, ben dün bir yere yardım etmeye gittim. seksen yaşındaki dayı çalışıyor. Allah çarpsın, bu çok saçma bir şey. Yani baştaki insanlara sadece şunu söylüyorum. Herkes olsun. Yani onların dedesi ne konumda, buradaki dedeler ne konumda? Ben Allah, yani Allah için ben bunu söylüyorum. Sen veriyorsun, tamam, bizim millette de suç var ama sen veriyorsun millete asgari ücret on yedi bin lira. Bu adam on yedi bin liraya çalışıyor. Ev kirası ne kadar? on beş bin lira. Yani bunu baştaki insanlar niye düşünmüyor? Hep parayı mı peşinde mi? Yoksa gözleri çok mu aç mı? Yani bence artık insanlar doydu. Yani ben hiçbir şey anlamıyorum. Ben kendim evlensem, evlensem. Yani kimle evleneceğim abi? Şimdi bana kim kızını verir? Örnek veriyorum. Abla Allah için sen bana kız verir misin? Yok. Bana soracak evin var mı, araban var mı? Bir ev olmuş iki milyon, üç milyon. Yani düğün masrafı. Yani bu nasıl bir iştir? Her geçen başa para için geçiyor. Bence ben onu söylüyorum sadece. Geçen insanların hepsi para için geçiyor.
İmamoğlu Murat Kurum.
Murat, Murat Bey kızım.
Ee, neden Murat?
Beş senedir ne yapmış ki İmamoğlu?
Murat Kurum'un sana ne gibi ya?
İmamın ne faydası? Beş yılda ne yapmış?
Ya Murat Kurum'un arkasında devlet var. Devlet var arkasında, evet.
İmamoğlu.